Evet arkadaşlar, Minecraft'ta kimsenin bilmediği komutlar part 2. Önceki paylaştığım video çok fazla görüntülendiği için yenisini çekiyorum. Hadi başlayalım. Komutumuz summon komutu. Summon komutu sayesinde istediğiniz canlı, istediğiniz malzemeyi teleportlayabilirsiniz. Mesela ben burada bakın mesela bir arı çağırayım. Bakın arı çağrıldı, bu şekilde çıktı. İtem de çağırabilirsiniz. Mesela tek hayvan değil. Mesela summon blaze, mesela bir blaze çağıralım. Bakın mesela blaze geldi. Bir de bu tarz komutlar genelde mesela bir örnek veriyorum, bir video çekiyorsunuz onun için. Şimdi mesela bir tekneyi çağıralım. Sadece eşyalar, canlılar değil eşyalar da. Mesela bakın bu şekilde tekne de geldi. Bu şekilde bu summon komutu sayesinde istediğiniz eşyayı, istediğiniz şeyi kendinize teleportlayabilirsiniz. Hadi bay bay, kendinize çok iyi bakın.